Selam kankalar. Evet, bugün süper bir kapışma var yine.
Usta birazcık da ben bakayım mı?
Oğlum saçmalama, şu anda soyacağımız eve bakıyorum. Çok zengin bir ev var karşıda.
Aa, bana ne ya, uykum ya, uykum vardı benim.
Lan kendine gel. Sabah soyguna gideceğiz diyorum oğlum, kendine gel, tamam mı? Sabah.
Tamam işte, sabah gidecekmişiz, akşam uyuyalım işte.
Oğlum sabah şimdi saati güzel kuruyoruz, tamam mı? Güzelce kur, erkenden gidelim çünkü ev boş olacakmış. Oğlum içinde milyon dolarlar var be. Tamam mı?
Tamam ya, kuruyorum şimdi saati. Bu çalar saat. O sonra çalacak. Bunu da kurdum. Bu çalıyor muydu ya? Bunu da kurdum. Hepsini kurdum usta.
Evet arkadaşlar. Oo, duyduk. Nereye soyacaklar arkadaşlar? O evin karşısında ne var acaba? Zengin evi mi? Öyle bir yer yok ki bizim mahallede. Acaba gökdelenler var orada, onlar mı diyorlar acaba? Oğlum oraya giremezsiniz ki. Dünya kadar güvenlik görevlisi var da sizin gibi saftirikler. Orada hiçbir yere giremez ki. Bunlar kendi kendine var ya şey oluyorlar. Gelin güvey oluyorlar ha. Hayatta giremezler. Şşt lan Becirik neredesin? Göremiyorum, boyun çok kısa. Lan sen bana becirik diyemezsin. Seni var ya atarım. Tekmeye vurdum uçarsın.
Usta bana mı dedin? Kime dedin? Bana mı sesleniyorsun? Kim bücürük? Benim boyum uzun ya. 1.87 3.5.
Lan oğlum sana demiyorum oğlum. Seni biliyoruz zaten, şurada bir tane bacaksız var ya, PJ Games.
Bacağım yok. Gel buraya, bacağın yok musun? Ay bu ne ya?
Alın size. He? Aa, lan şiştim lan.
Aa, kilo aldım usta, ben kilo aldım.
Kim yaptı lan bu? Kim baba?
He, çok yedim, kilo aldım, kapılardan sığmıyorum.
Değil değil. Saftirik Uzun abi öyle değil.
He, kapıda kal.
Ben size iksir içirdim, iksir.
İksir mi içirdin?
He.
Aa, kilo aldıran iksir bulmuş.
Evet.
Mucit bu çocuk, mucit.
Evet, birazdan normale döneceksiniz. İçiniz hava doldu, hava doldu şu anda.
<laughs>
Çok sinirlendim. Hem kısa boylu hem şişman olamam lan ben.
Usta ben indim indim. Şişkoluğum indi.
Evet şimdi arkadaşlar kaç kaç. Aa, yakalayacağım şimdi seni. Sen mi yaptın lan bize bunu şakayı? He, ben de sana bir şey içireceğim var ya, seni uçan balon yapacağım.
Usta baba gibi şakaydı ama ha. Gerçekten de bana yakıştı kilo almak. Bir daha yapsana o şakayı.
He. Evet arkadaşlar iyi kaçtık ha. Bücürük patron fazla ilerleyemedi. Çünkü hızlı koştum ben şimdi. Ne yapacağız arkadaşlar, saatleri bozmamız lazım. O saatleri bozup bunların evet zamanla kalkmasını engelleyeceğiz abi. Sonra bunlar... Aa bu ne? Dur bakayım. Burada bir maymun şeyi gördüm ha. Bu da kuruyorsun kuruyorsun böyle zilleri... Evet zil çalıyor ya o. Şimdi aşağı inelim arkadaşlar, güzel güzel. Aha takım sandığı var burada, ne bu? Açılmıyor, neyle açacağım bunu? Levye. Aç bakayım ne var? Aha tornavida, tamam anladım. Bu maymunla küçük bir tuzak kuracağız galiba ha. Evet, peki saatleri nerede bulacağız? Saatler neredeydi arkadaşlar şimdi? Lan nerede bu saftirikler ya? Bunlar şişko şişko olunca böyle bir anda kayboldular ortalıktan ha. Hadi gel abi şuradan gir gir gir. Neredeydi bu, teleskoptan bir yerden bakıyorlardı, dur. Burada ne var? Küçük bir makas. Al bakalım. Şu karşı odada olmalı.
Gir abi şöyle. Şimdi anam birileri geliyor, koş koş koş. Ha, aşağıdaymış. Aa, şu saatin içinde, önce bunun pilini çıkaralım, bu çalmasın. Evet abi. Al bunu. Şimdi. Aha, bu teleskoptan bakıyorlardı dışarı. Evet arkadaşlar, şunu buraya koyuyoruz. Bunun pilini takıyoruz. Sabah alarm çalmayacak ama bunun öyle uyanacaklar ki. Allah! Arkadaşlar çok eğlenceli olacak. Evet şimdi hemen çıkalım. Şimdi arkadaşlar bundan sonra nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Korkunç bebek var ya. Arkadaşlar yeni macerası çıkıyor onun, yeni. Evet. Yeni güncellemesi çıkıyor. Bana bak bana. Bir daha senin peşinden koşmayacağım. Çık buradan. Uzun abi sen koş bari ya.
He, ben koşarım usta.
Ha.
Benim ayaklarım uzun.
Gel gel gel.
Koşuya alışkındır usta.
Aferin aferin sana.
Yakaladım seni bak aşağı geliyorum.
Yo. Yakalayamadın ki. Ha.
He, merhaba.
He.
Kapıya gelsene. Bu yukarı doğru gel.
Kapıya geleceğim şimdi. Tamam geleceğim geleceğim, sen git. Arkadaşlar şuraya yan tarafa geçeyim de. Kapıyı kapat. Şu yan tarafa geçeceğim şöyle. Hop. Evet şuradan bir geçelim. Yakaladım lan seni.
Yakaladık seni bak kaçamadın gördün mü?
Nasıl tuzak kurdum ama?
Usta sen kurmadın, ben dedim ki ona gel buraya dedim. Geldi.
Aa olamaz. Duvardan yakalayamazsınız. Arkadaşlar bu duvardan yakalama diye bir şey yok. Olmaz ki öyle şey. Duvardan insan elini sokup başkasını yakalayabilir mi? Hile yaptılar. Hem hırsızlar hem hileciler. Evet biz bu arada şuraları dolanalım, onlar şimdi birazdan uyurlar. Evet. Çıksak mı beklesek mi? Evet. Baby in Yellow yeni macerasını izleyeceğiz şimdi abi. Onun tanıtımını izleyeceğiz. Ondan sonra da Dark Riddle'a gideceğiz arkadaşlar. Hop şurada bekleyelim. Çok heyecanlı bir kapışma olacak. Evet ayın arkadaşlar cuma günü çıkacak. Baby in Yellow cuma günü çıkacak. Şimdi şurada bir oyalanalım. Hadi lan siz de yatıyorsunuz mu, uyuyorsunuz mu, kalkıyorsunuz mu, ne yapıyorsunuz yapın. Heh. He? Saat kaç lan? Lan öğlen olmuş. Uyan lan.
Aa, usta ne yapıyorsun? Aa, beni dövüyor maymun.
Lan.
Aa, maymun beni dövüyor.
Lan kim yaptı bunu?
İmdat!
Geç kaldık.
İmdat!
Evet arkadaşlar. Şşt, lan Baby in Yellow. Aa yanında kediye bak. Black cat. Kara kedi. Arkadaşlar bu kediyle. Aya. Oy. Korkunç. Korkunç sesler. Aa onun robotu da var. Arkadaşlar cuma günü bu. Çok heyecanlı. Evet. Bölümü ilk bizde izleyebilirsiniz abi. Aa baby orada. Lan ne robota ne şey, kitap atıyorsun lan? Ne oluyor abi? Aa bir şeyler çıkıyor yukarı doğru, bir şeyler yükseliyor. Bu ne lan? Tövbe bismillah. Bu neydi? Sen mi yaptın lan onu? Ben yaptım. Ya seni bacaksız, seni ağzında emzikle ne işler çeviriyorsun ya? Ağzında emzik, kıçında şey bez.
Olamaz arkadaşlar. Aa, maskelere bakın. Aa, robotu çok korkuyor. Arkadaşlar Baby in Yellow robotu bayağı korkuyor. Dur bakayım, burada özel iksirlerle. Aha da burada. Aa, sana iksir. Arkadaşlar o ne ya? Canlı bir şeyin üzerine oturuyor. Aa, burada iksirlerle ona şimdi şey içeceğiz. Hop al bakayım. Bunu iksirin içine atıyoruz galiba. Sonra uçuyor. Vay. Arkadaşlar çok güzel. Çok güzel bir... Aa, gözleri dönüyor. Çok güzel bir oyun bizi bekliyor. Cuma günü sabırsızlıkla bekliyorum arkadaşlar. O ne karanlık. Kara delik var. Lan çekiyor benim içine. Dur lan. Sen mi yapıyorsun lan bunu? Oğlum yanıyor lan. Seni suya atacağım dur. Oğlum yanıyor da bu şey olmuyor gözleri. Evet arkadaşlar. Cuma günü bizi izleyin mutlaka. Ne? Radyoda bazı insanlar kayıp mı olmuş bir şey mi olmuş onun haberim var. Ah! Dark Riddle'a geldik. Dur onu haberdar edeyim. İşte lan. Ne kılığına girmiş lan? Palyanço mu ne o? Yoksa pandomimci mi? Her ikisi de. İşte ne yapıyorsun lan? Ya Bekçi amca sen de hemen bir merhabalaşıyoruz ya. Kapıyı yaklaştırmıyor abi çünkü onun paralı askeri dedik ya. Evet. Bakalım Dark Riddle'a söyleyelim. Şşt. Lan saftirik Dark Riddle ne yapıyorsun? Şunu atalım şuraya. Duymuyor şu anda. Şşt, burada burada.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Lan oğlum başlayacağım şimdi ha. Benim buz tabancam nerede? Bu bekçinin yüzünden var ya içeri giremiyoruz ha. Alayım şimdi buz tabancamı da.
<laughs> Giremiyorsun değil mi?
Sen bekle orada bekle.
<laughs>
Dur bakayım bu. Bu ne atıyordu? Ne? Yapışkan dart mı? O bende yok ki. Bu mu yoksa? Bu çatapat. Aha attık. Ama patlamadı. Allah, bunu hemen dondurmamız lazım. Çok güzel. Hop. İşte bu. Aa, bu bekçi şeye benziyor arkadaşlar. Hırsız kuzenlerdeki uzun boylu saftirik uzun abi var, ona benziyor. Aa, bizim Peter amca. Bizim çiftçi amca. Ha, dur bakayım sinirlendi. Bir daha bir daha bir daha donduralım onu şunu. Her an arkasını dönüp bizi tutuklayabilir. Şuradan bir çıkamadık ya. Evet şimdi sonunda geldik. Şu kapıyı açalım mı? Kapıyı açacak dur, geliyor galiba dur. Allah geliyor arkamdan, kaç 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 kaç. Şşt Dark Riddle ne yapıyorsun lan?
He, İçeri girdin.
Girdim girdim. Şşt, sen ne yaptın? Adam saçları diken diken oldu. Şşt, ne yapıyorsun hayırdır bugün palyaço olmuşsun. Evet. Şunu da bizim bekçi abi al anahtar. Lazım olur sana. Anam görmedi vallahi. Görse peşimden koşardı şimdi. Dur bakayım nerede?
Merhaba.
Merhaba koçum. Ne yapıyorsun?
Bekçiyi atlatmışsın.
Atlattım. Şşt.
Ama beni atlatamazsın.
He, Dark Riddle sen Baby in Yellow'dan korkuyor mu lan? He? Al bakayım bunu.
He.
Korkuyorsun değil mi? Arkadaşlar çok tırsıyormuş ondan. Ama yine onu kapıştıracağız seninle. Yeni bölüm çıktığı zaman sana yine geleceğiz. Sen de en korkunç halinde karşıla bizi, tamam mı?
He. O bir bebek değil. Canavar canavar.
Ya o bir cafanar o cavanar neydi ya canavar ha?
Evet, şu puzzle'ı çözdük. Bunu alacağız. Peter dayıya vereceğiz. Bari mahallede bir dostumuz olsun, arkadaşımız. Gel bakayım. Ya bir gösteri yapsana ya. Hep peşinden koşuyorsun. Bir komiklik yap ya.
O zaman beni izle.
İzleyeceğim. Koşmasan izleyeceğim. Böyle donarak mı izleyeceğim ben seni ya? Peter dayı sen de şu elimdeki emaneti al bakayım. Al dayı dayı al al al. Heh. Tamam. Şu bitkiyi de oradan kesek. Evet. Sen dur, sen dur orada. Şunu alalım. Arkadaşlar biz bunu speedrun yapsak kaç dakikada bitirir sizce? He? Yeni görevi. Evet şunu da kesek. Dayı sen dur. Sen uzak dur dayı. Dayı dur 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 dur. Heh, ne? Abi makas lazım olur. Çok hızlı. Şimdi Dark Riddle'ın yanına... Bu ne, yazlık ev mi ya? Yaz geldi diye baksana. Oo, sörf tahtası falan filan bir şeyler var. Ev tam bir yazlık ev olmuş ha. Anam dondurma robotu gelmiş. Şunu alayım mı lan elime? Bu haber veriyor arkadaşlar bu. Yerimi söylüyor Dark Riddle'a. Onu atayım şuraya.
Ha, seni buldum.
Buldun mu?
Buldum tabii.
Bulursan ne yapalım?
Sobeleyeceğim şimdi seni.
Ya biz şurada mahalleli çağıralım, sen de gösteri yap, para kazan, olmaz mı?
He?
Al bakayım. Yok arkadaşlar bunun işi gücü uzaylılarla. Bize böyle bir güzellik yapmaz. Biz de şöyle etrafa bakalım. Evet. Peşimizden geliyorum acaba. Anında geliyor. Oğlum biz...
Geliyorum ya. Bahçeme girmişsin. Kaçak girmişsin. Sen bir kaçaksın. Kaçak. Gel buraya.
Ya burası. Burası senin değil ki bir kere ya. Sen ne iş yapıyorsun ki para kazandın böyle bir yer sen?
Burası uzaylıların
Uzaylıların zaten. O yüzden diyorum sana, uzaylılar sana arsa vermiş. Hemen sen de üzerine dikmişsin ha. Uzaylıların burada arsası mı varmış ya? Allah Allah. Evet. Şimdi geliyor, dur dur dur. Şunu hemen alalım, bir tuzaklayalım şunu. Nerede? Gel gel gel. Gel bir de şunun tadına bak. Hoppa. İşte bu.
Felç oldum.
Ya geçici geç. Çarpıldın çarpıldın.
Geçti geçti. İyileştim.
Dur gel bakayım. Ben buraya gelirim şimdi. Nereden bu biz tabancasını al çabuk. Evet gel. Ya geldi geldi. Allah.
Ne?
Bak parmağını uzattı, tam yakalıyordu ha. Gördünüz değil mi? Saniyelik bir olay. Çatıya çıkalım şimdi. Evet. Dark Riddle kanka.
Ben de gelirim çatıya.
Gelirsin de. Dur geliyor. Harbiden geldi ha. Al bakayım o kafadan. Tam kafasının ortasından vurdum. Donmuştur kafası ha. Ben şunu bir almaya çalıştım ama. Bir çıkamadım şuraya ya. Niye böyle oldu? Neyse şu sonra alırız, dur. Neredesin? Aa kafasına düştüm onun. Evet inelim şuradan. Aa robot ta nereden atıyorlar bana? Oha.
Gitti mi? Dark Riddle gitti mi? Evet kankalar. Cuma günü biliyorsunuz. Evet. Hemen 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 oynayıp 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 yayınlayacağız.
He?
Aa ben de. Ulan robot da beni vurdu. Aa ben Dark Riddle'ı dondurdum, o da beni. Evet ben ondan önce çözüldüm, güzel. Hadi gidelim bakalım.
Aferin sana robotum.
Robotun aferin de işe yaramadı.
İş görüyorsun, aferin.
Heh, tamam. Sen onu yağla balla şey yap, tamam mı? Bakımını yap onun. Evet kankalar. Evet sonraki maceralarda görüşürüz. Şuradan. Heh. Şu dayıyı da bir dondurak. Heh. Bir sen kalmıştın. Evet kankalar. Görüşmek üzere. Ay, yine yakalandık. Hoşçakalın.